Herkese merhaba. Bu videoda portakallı tavuk yapacağız. Siz de bu videoyu sonuna kadar izleyin. İşinize yarayacak tüyolar olacaktır. İyi seyirler. Portakallı tavuk için gerekli olan malzemeler: bir tam göğüs tavuk, 2 diş sarımsak, 2 orta boy, yani küçük boy soğan, bir tane portakal bütün haliyle lazım, 2 tane de portakalın suyu lazım, 2 tatlı kaşığı nişasta, bir tane de portakalın kabuğundan rendeledim. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı da, hatta bir tatlı kaşığı da portakal kabuğu rendesi lazım. Şimdi tavuklarımızı jülyen doğrayacağız. Hemen doğramaya başlayalım. Şöyle ince uzun jülyen doğruyoruz. Şimdi arkadaşlar portakalı fileto edeceğiz. Fileto etmek için şu iki beyaz noktanın arasındaki portakal bölümünü alacağız. Yani şimdi arkadaşlar nişastayı da hemen şeyle açalım. Portakal suyuyla açacağız. İki tane portakalın. Şimdi tavamızın altını açıyoruz. Biraz yağ ekliyoruz. Şimdi biraz yağımız ısındıktan sonra tavuğumuzu atıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Şimdi tavuğumuz beyazladıktan sonra sarımsağını, soğanını ve sarımsağını ekliyoruz. Hemen bunlar da kavrulsun istiyorum çünkü. Şimdi yemeğimizin baharatlarını vermeye başlıyoruz. Önce tabii tuz, karabiber vereceğim biraz. Eğer ak biberiniz varsa ak biber vermeniz daha iyi olabilir. Biraz da pul biber verelim. Bu arada karabiber fazla siyahlaştırmasın diye ben az attım. Biraz daha atabilirsiniz siz. Bir de kekik vermek istiyorum.
Baharatını verdik. Hemen arkasından rendelediğimiz arkadaşlar portakal kabuğunu normalde daha erken atmamız lazım ama tavuğu sertleştirecektir. O yüzden tavuk piştikten sonra ekliyorum. Şimdi fileto ettiğim portakalları ekliyorum. Biraz da bunlarla çevirip ondan sonra sosunu ekleyip sosunu çektireceğiz. Şimdi arkadaşlar portakalımızı fileto ettiğimiz için portakalımız burada dağıldı. Eğer fileto etmeseydik bu şekilde kusursuz dağılmayacaktı. Şimdi nişastayla portakal suyunu ilave ediyorum. Şimdi bu portakalımız çekti. Bunu ocaktan alıyoruz artık. Bu tamamdır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacak bilgiler paylaşmışımdır. Afiyet olsun.